Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Lan biz neredeyiz? Lan Umut.
Ne oldu?
Oğlum biz neredeyiz? Aa, lan eşek de kalmışız. Umut evin yolunu bilmiyorum. Vallahi de bilmiyorum.
Arkadaşlar yanımızda Halil olacaktı ama o makyajı içine
<laughs> Makyaj yani. Sonra gündüz yapalım. Arkadaşlar biz hileli yüklendik.
ya yalan atmadan gerçek aldık arkadaşlar.
Yere git lan. Lan. Aha fener varmış. Aha. Allah kendim görebildim artık.
Arkadaşlar Umut Ali Umut Ali diyor. Hemen kendimi gördüm.
Aha evimizi bulduk arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar herkese merhaba.
Oğlum su nereden geldi? Allah. Allah.
Arkadaşlar ben de burada.
Aa, atlamam lazım. <clears throat> Kanka. Arkadaşlar ben nerede olduğumu biliyorum.
Arkadaşlar biz neredeyiz?
Kanka 2 dakika hemen arkadaşlar 2 dakika bekleyin.
Nerede? Bekleyemezsin bundan.
Yaratıcı açacağım oğlum. Yerimi bulamadım. Arkadaşlar dünyanın da malak. Salak çünkü her yeri yıktı. Evimizi yıktı. Ananı satayım.
Halil bu videoyu izliyorsan selamlar.
Ha arkadaşlar.
Ömer de çok selam yolluyor.
Lan eşeğimiz kaldı.
Halil seni öp.
Eşek. Eşek.
İnsanlar telefonda koyar biz eşek Ağaç yanıyor.
Allah ev, Allah buralar yanıyor. Allah.
Lan öyle değil. Hayır. Ağaç yanıyor.
Oğlum her yer yanacak.
Hayır Allah yanıyor.
Ananı satayım gerçekten oluyor.
Ben onu çözmenin yolunu biliyorum.
Dur dur dur. Lan nereye, bekle dur. Aha, aha neyle söndürebiliriz Umut?
Söyle.
Ya sen arkadaşın diyor. Çok akıllısın. <laughs> Ben sana bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar bu 10. bölüm.
Ah söndü.
Arkadaşlar sizin için 229 lira 99 kuruş verip oyunu satın aldım.
Kanka eşeğimiz öldü.
Eşek. Onun için bir mezar yapalım.
Oğlum bizim eşeğimiz zaten yok oldu ama.
O zaman ölmedi.
Arkadaşlar evimiz çok güzel. Bayıldık. <clears throat> Ben yaptım.
Bayıldık şu an.
Lan sen buranın camını niye kaptın böyle? Kırmışsın. Patates.
Ya boş ver, boş ver kalsın.
Ne?
<laughs>
Arkadaşlar bu böyle. Burası Halil, ortası Halil'le Umut'un. Buraya da taze yaptık. Burada böyle bir yer var. Oo, atlar bulduk. Allah Allah Allah.
Hı?
At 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 at.
Hele yok.
Bana ne? Gel buraya.
Arkadaşlar bu videoyu edit yap.
<laughs> Ya Umut, kolay içme kanka.
Bilmiyorum. Arkadaşlar kolamız bir kola.
Lan?
Yani biz boykotu seviyoruz. Canım boykota buradan selamlar.
Arkadaşlar. Oğlum şuraya yanımıza bir şey alak. Kanka elimize bir şey veremiyor.
Oğlum gündüz yapsana ya.
Ya yaptım. Kanka elimize mesele veremiyoruz mu?
Evet arkadaşlar.
Bak mesela ha.
Koyamıyorum bile. Keşke koyabilsem ya.
Ama yapıyorlardı.
Ya o bilgisayarda.
Ne?
Evet.
Ay ana.
Ben de biliyorum onu. Keşke öyle.
Arkadaşlar bak arkadaşlar bu bölüm karanlık geçecek de. Bekleyin 2 dakika sabah yaparsak.
Arkadaşlar kolayı içmemi seviyorsunuz. Bana çok yorum attınız. O yüzden onu tekrar yapıyorum.
Ha arkadaşlar galiba gündüz olacak. Gelin lan at küçükleri. Küçükleri. Aa arkadaşlar ya oğlum. Öğlen ya. Gündüz gündüz. Aha gündüz oldu. Allah'ını atlarımız ananı. Diğer at gel buraya. Diğer at mı? Diğer at yok. Diğer at.
Aa eşek mi?
Gel. Ananı satayım. Arkadaşlar ata bulduk ya. Eşeğimiz burada. Yeah. Eşek kapıda eşek.
Eşeği
Eşeğimle beşim. Bulamadım.
Oğlum oldu da eşeğimle beşeğim.
<laughs> Ananı eşeğim. Aha 3 tane aa lan. Diğer at. At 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 baklava at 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 baklava at. 3 kişiyi bağladık. Gelin lan süt kafalar.
Halil izliyorsan videoyu buradan selam yolluyoruz sana.
<laughs> Yürü git lan süt kafalar. Evimizi 10 kere yıktım.
Ali ben selam yolluyorum. Ama
Buraları biz yaptık lan. Tavuğu da alak, tavuk da alak. Tavuk da alak.
Ali de buradan ne söylemek istiyorsun?
Kanka her şeyi alacağım ben.
Evet Halil'e, Halil bana buradan sana evet her şeyi alacağım dedi.
Tavuk alacağım. <laughs> Ama halle.
O Halile tavuğu. Adı da Halile tavuğu.
Ne tavuk?
Allah, tavuk nerede? Arkadaşlar tavuk bulayım bir. Eşeklerimin bir tanesi gitti. Gel buraya eşek.
7 70.
Gel sen de gel. Lan eşeğimiz gitti.
Hey Josh, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok.
Eşeğimiz gitti arkadaşlar.
Hey eşek, bende de var.
Aha inek bağlayak. <laughs> Aha eşeğimiz buradaymış. <laughs> Arkadaşlar <laughs> niye Umut gidiyor anlamıyorum. Gel buraya besek. Hadi gidiyoruz. Gelin buraya.
Hadi. Dı, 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 dı. <laughs> Kanka sabah yaptığımız olay aklıma geldi.
Ne yaptık?
Hani ben seni
Sen de gel. Esek. Esek gel buraya. İnek, esek, dört dört. Allah sen ne yapıyorsun lan emciklik? Gelin.
Arkadaşlar takipçi buluşması yapıyoruz. Adapazarı'nda. Şark Caddesi'nde bekliyoruz hepinizi. Bu sırada gerçekten inanan geldi.
Ama saat kaçta gelecek? Sonra ya aynen kanka.
Saat 5'te gel.
Biz de bir iftara gideceğiz.
Bitti ki.
Ha doğru.
Kanka be. Arkadaşlar.
Aa dördünü bağladım.
Arkadaşlar geçmiş bayramınız ve Ramazanınız kutlu olsun.
Ha. Kanka dördünü de bağladım.
Uçuyor mu şimdi?
Baksana. <laughs>
Kanka havaya bir gelsin.
Aha tavuk. Aha emcük deyin, emcük deyin. Alın lan gelin lan.
Kanka hiç arkana bakma. Gelirken kaç atla geldi, şimdi kaç atla geleceksin eve gelince bakalım.
Gel.
O gelmez.
Seni bağlayacağım.
O bir yavru.
Sen altına basayım da sen geber orada. Hadi yallah. Abi uçtu. Uçan tavuk.
Bak akıllı akıllı.